Adıydı.
Evet, Ceyhan Murathanoğlu.
Buyurun.
Türkiye'nin ve Trabzon'un tanınmış ressamlarındansınız ve bir bayan sanatçı, Feminist Kadınlar Derneği Genel Başkanı bir sergi açtı.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Neler hissettiniz?
Şimdi Şükran benim fakülteden öğrencim ve gece bölümünün ilk mezunları. Ve bugün çok mutluyum. Sadece ben olaya, tabii Türkiye'de cehaletten dolayı kadınlara bir hışımla bunu bütün erkeklere şey yapamayız ama hala cahil, cühala bir grup var. Dikkat ederseniz hep orta ve aşağı takımda bu tip şeyler var. Şimdi ben hem bunlar için tebrik ediyorum hem de nurlar içinde yatsınlar bu kadınlarımız. Sadece o kadınlar bir değildir. Bu kadar kadının ileride belki doğum yapacak binlerce, yüzlerce, yüzlerce, binlerce belki Türk çocukları meydana getirecekler. Bu açıdan da ben olaya bakıyorum. Hepimiz bir anneden doğduk. Onun için kadın annedir, kardeştir, kız kardeştir. Farklı bir olay bu. Ben hem bundan hem de ayrıyetten teşekkür ediyorum. Hem belediye başkanına finansmanı sağladı. Bir de sanatsal olarak ben olaya bakıyorum. Gerçekten Şükran binlerce portre yapmış ve hiçbir portre de birbirine benzemiyor. Ben hem sanatçı rolünde hem portreciyim. Ben yıllar önce Atatürk resimleri 54 metre yapıp asardılar Trabzon'da. Asılırdı. O açıdan portre çok kolay bir şey değildir ve derdim çalıştıkça yukarıya, çalıştıkça yukarıya çok güzel bir şey yaptı ve bu kadar insanı, hatta ben isterim ki bu yine belediye başkanı sayesinde, Metin Bey, Metin Genç sayesinde bu serginin Ankara'da, İstanbul'da açılmasını ben temenni ediyorum yani.
Temenni ediyorsun. Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür.